Sen kaşındın. Görürsün sen. Şimdi anladım bu Ankara Farum, kim olduğunu. <laughs> <laughs> mi beni ya? Affetmez. Allah of seni of. Hep senin yüzünden ya. inşallah affeder. Ziya Hocam. Zehra Hanım. Hocam, ben bu akşam olanlar için özür dileyecektim. Neden? Semih denen şu cibilliyetsiz herifle sahte nişan oyunu oynadığınız için mi? Hocam, kızmakta çok haklısınız. Kim? Ben mi kızıyorum? Bir anda oldu. Ee, hemen hayır demeliydim ama Semih bir anda... Bakın Zehra Hanım, sorun Semih'te de değil, tamam mı? Sorun sizde. Semih'le sahte nişan, benimle sahte evlilik... Ne oluyor ya? Sahte, sahte, sahte. Her şeyiniz mi sizin ben? Hocam, çok özür dilerim ben. Bakın, özür dileyecek biri varsa o da benim. Tamam mı? Sizinle bu sahte evlilik oyunlarına falan hiç girmemeliydim ben. Kusura bakmayın Zehra Hanım. Ben bir hocayım ya. Hocalığımı da geçtim. Ben bir insanım ya. Hocam. Affedersiniz ama size bunu kaç defa söyledim Zehra Hanım. Ama siz beni hiç dinlemediniz. değer bile vermediniz siz. Hocam hayır. Bakın sizin her şeyiniz sahte olabilir ama... ...ben sahte değilim Zehra Hanım, anladınız mı? Gerçeğim ben. Üzgünüm, ben artık devam edemem. Çünkü benim duygularım gerçek. Ben seni seviyorum Zehra.